Evet değerli arkadaşlar, ben Mehmet Aydın. Google Ads temel eğitimine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz rakip analizi ile alakalı olacak. Reklamlara çıkmadan önce rakiplerimiz acaba nasıl bir reklam vermişler, bu reklam metinlerinde ne kullanmışlar, görsel olarak neyi seçmişler ve uzantılar olarak Google Ads uzantıları, reklam uzantıları olarak neleri kullanmışlar? Bunlara bakıyoruz. Örneğin bebek arabası. Bebek arabası, hadi diyelim ki bebek, ne diyelim? Bebek yastığı diyelim. Bebek yastığı. Böyle bir şey var mı bilmiyorum ama şu anda aklıma geldi. Bebek yastığı. Şimdi mesela diyelim ki bebek yastığı satıcısısınız ve reklama çıkmak istiyorsunuz. Şöyle bir bakıyoruz. Burada kaç tane reklam var? 1, 2, 3, 4 tane burada reklam var. Aşağıya bakıyoruz. Burada bir reklam var mı diye. Evet, 1, 2, 3. Yani 4 tane üstte, 3 tane de altta. Evet, şimdi ben diyelim ki bebek yastığı satıcısıyım ve acaba nasıl bir ilan verebilirim? Şimdi bakıyorum. Öncelikle mesela çocuk odası halıları, indirimli ürünler diye bu şekilde bir uzantı kullanılmış. Burada uzantıya bakıyorum. Şimdi nedir diye düşünecek olursak uzantılar. Evet, şimdi bakın burada ben açmıştım uzantıları. Uzantılar nerede? Uzantılar nerede oluyor? Tüm kampanyaların içine giriyorum. Burada kampanyalarımı görüyorum. Sonra buraya geliyorum. Burada reklam ve uzantılar var. Onu tıklıyorum ve oradan uzantılara geldim. Sonra diyorum ki ben bir uzantı eklemek istiyorum. İşte çıktı. Site bağlantı uzantısı, açıklama metni uzantısı, ek açıklama, snippet uzantısı falan filan bir sürü burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane uzantı var. Diyorum. Peki bebek yastığında hangi uzantıları kullanmış diye bakıyorum. Bakıyorum. Çok fazla bir uzantı kullanılmış mı? İşte bebek, çocuk, banyo, ev temizliği mesela kategori olarak bir uzantı kullanılmış. Gri alt değiştirme minder, beyaz alt değiştirme minder şeklinde bir uzantı. En ucuz bebek yatakları, indirimli uyku ürünleri şeklinde bir uzantının kullanıldığını görüyorum. Tamam, ben de o zaman uzantı kullanacağım diyorum. Sonra bakın burada 30 gün deneme süresi diyor. Yani 30 gün ücretsiz deneme süresi. Avrupa'nın en iyi yatağı. %100 doğal. İşte buradan kelimelerim aslında ortaya çıkıyor. Yani açıklamada neleri ön plana çıkaracağım. 169 liradan başlayan fiyatlarla diyor. En rahat bebek yastıkları. Demek ki burada yani ucuz bir fiyat olduğu için fiyatı ön plana çıkarmış.
Bebek yastığı fiyatları, bebek yastığı modelleri, bakın bu fiyatları ve modelleri e-ticarette en çok satın almak isteyen kişinin en çok arattığı kelimeler olduğu için onları ön plana çıkarmış. Bugüne özel %50 indirim. Bir tıkla kapınızda, mesela bu da çok kullandığımız bir şey. Bugüne özel %50 indirim. Mesela tıklıyorum. Egzotik yaz uykusunu kaçırmayın. %30 artı %20 kampanyamız stoklarla sınırlıdır diyor. Burada ortopedik yastıklar. Biz aslında bebek yastığı arıyorduk. Neyse, yani sonuçta bu şekilde bir reklam verilmiş ve kullanıcının aradığı diğer aramalar en iyi bebek yastığı. Bakın burada da önerilerde de işte en iyi bebek yastığı filan bu şekilde çıkıyor. Yani biz ne yapmış olduk? Hadi bir tane de şey yapalım. Ne diyelim? Google Ads danışmanlığı diyelim. Google Ads danışmanlığı. Google Ads danışmanlığı. Bakın Ads reklamları %100 hediye reklam bütçesi. Mesela burada bilgi edinin ücretsiz destek için başvuru. Bakın burada geliyoruz şuraya. Burada ne vardı? Uygulama uzantısı. İşte potansiyel müşteri formu uzantısı. Bakın potansiyel. Bu uzantılara tekrar bakacağız ama burada işte potansiyel müşteri formu uzantısı var gördüğünüz gibi. Burada da ücretsiz destek için başvuru. Burada da yine bir potansiyel müşteri başvuru formu var. Şimdi tıklamayalım, para yazmasın. Çok pahalı biliyorsunuz reklamlar. Bu şekilde buradan daha da aşağıya indiğimde yine reklamlar çıkıyor. Bu çok az bir şey reklam vermiş. Yani search Google, evet, %99 eşleşme bulun, ücretsiz gizli güvenli. Ha, şimdi isim, hızlı sonuç bulun, danışmanlığı alın falan filan. Akıllıca ara, hızlı bul. Bu da kendi arama motoruyla alakalı herhalde. Yani bu şekilde rakiplerimiz acaba hangi başlığı kullanmış, hangi açıklamayı kullanmış, hangi uzantıları kullanmış? Bu şekilde bunları inceliyoruz ve diyoruz ki Google acaba niye bu şeyi ön plana çıkardı? Yani neden bu reklamı ön plana çıkardı diye de bakıyoruz. Bu şekilde rakip analizi yapıyoruz. Bir sonraki videoda artık bir sonraki derste artık reklam vermeye geçiyoruz. Buradan sonra uygulamalara geçiyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.